Evet, yaprak sarma yapacağız. Yaprak sarmanın iç harcı e, bir kaşık, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz, birkaç adet sarımsak, kuru nane üç dört çay kaşığı, maydanoz bir adet maydanoz döküyoruz. üç yemek kaşığı bir domates salçası, üç yemek kaşığı pul biber, bir de etimiz var. bir adet soğan, bir kilo pirinç. Şimdi bunları yoğuracağız iyice. Bir bardak yağ, Evet, karıştırması bitti. Sarmaya geçtik şimdi. Sarmaya başlıyoruz. Siz ne kadar isterseniz yapabilirsiniz.